Hep böyle olalım be Zeynep. Hep böyle mutlu. Yan yana. Sonsuza kadar.
Daha önce nasıl oldu da karşılaşmadık seninle ya? Demek artık burada kalacaksınız. Seni daha fazla göreceğim desene. Güne seni görerek başlayıp enerji depolayabilirim o zaman.
Ee, yok, biz burada kalıcı değiliz yani.
Seni akşam uzaktan öyle görünce
Beni mi? Gördün mü?
önce gözlerime inanamadım tabii. Sonra benim için geldiğini düşündüm.
Ben senin burada oturduğunu bilmiyordum bile.
Biliyorum. Şaka yapıyorum. Ama benim için gelmiş olsaydın beni çok mutlu ederdin, o ayrı. Onun ne işi vardı burada?
O kim?
O parktaki adam. Seni onun kamyonetine binerken gördüm.
Ahmet. O bizi almaya geldi.
Sizi? Yalnız değildiniz yani ha?
Kardeşlerim de vardı.
Aranız gayet iyi galiba bu Ahmet'le.
İyidir. Yani arada böyle birbirimize çıkışırız, tartışırız ama Ahmet gerçekten iyi bir insan. O gün parkta neden öyle celallendi, parladı hiç anlamadım zaten.
Ben anladım. Neyse, iş teklifimi düşündün mü?
Düşünmedim. Bir başkasının torpiliyle işe girmiş olmak istemiyorum çünkü.
Lütfen, lütfen böyle düşünmeni istemiyorum, lütfen.
Pardon.
Zeynep seni görmem lazım. Geliyorum, yoldayım.
Ben artık gitsem iyi olacak. Siz de tutmayın. İşinize gücünüze bakın. Zeynep. Geldim hala.
Tamam. Ee, ama iş teklifimi iyice düşün. Zaten akşam bol bol görüşeceğiz değil mi? Hı? Uzun uzun konuşuruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bak. Sen nereden tanıyorsun Onur Bey'i?
Şirkete gittiğimde tanışmıştık.
İş falan diyor. Ne iş?
Ben bayideki işten çıktım ya. O da bana iş teklif etti şirkette. Ondan bahsediyorduk.
Kabul etmeyeceksin herhalde değil mi?
Neyden bahsettiğini tahmin edebiliyorum hala.
Bana bak. Annen o şirkette çalışıyor. Allah korusun her şey ortaya çıkabilir. Hem sana ne yaptıracaklar orada be? Çay getir, götür, kahve yap. Anneni riske etmeye değer mi?
Kabul etmedim zaten hala, etmeyeceğim. Merak etme.
Bunlar da ana kız vallahi şirketi ele geçirecekler ha, tutmasam. Bu da az yere bakan yürek yakan değil. Aynı anası. Ama Onur bizim. Emel'in. Onu sana yar etmem.
Gel.
Beni istemişsiniz Fazıl Bey.
Hem nasıl istiyorum bir bilsen Emel.
Bunun için mi çağırdın beni? Ben de bir şey var sandım.
Var zaten. Bence bunu görmeden gitme.
İnanmıyorum. Almışsın.
Aldım tabii ya. Sen bugüne kadar hangi sözü verdiğimi ve tutmadığımı gördün benim?
Seni tanıdığımdan beri boşanacağım demiyor musun? Hala o sözünü tutmadın.
Ya az kaldı. Dilekçeleri imzaladık bile. Dön hadi.
Ha Nefise. Nefise ne oldu? Kız yüzünden düşen bin parça. Öğrenmiş mi yoksa?
Ay, yok abla yok, dur sakin ol. Öğrenmemiş de.
Oh çok şükür ya Rabbim sana. Ee,
Öğrenmemiş de ben paramı alamadım. Ev tutmak istiyorum dedim. Gerek yok, acele etme dedi. Sonra da misafiri geldi. Ben de çıkmak durumunda kaldım. Yani akşam konuşuruz dedi. Şimdi öyle kesin bir şey yok. Ortada kaldı işte.
neyse boş ver. Öğrenmemiş ya. Gerisi mühim değil. Hadi gir içeri. Geç geç. Demek adam sana parayı vermedi ha? Tabii kızım. Adam kaçacaksın diye korkuyor. O yüzden vermemiştir parayı.
Kınalı kuzum benim. Uslu durdu mu bakayım sen?
Hı hı.
Aferin sana. Aa, Zeynep, sen niye işe gitmedin?
Söylemedim anne sana, ben işten ayrıldım.
Aa, ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Beceremedim ben. Sakarım ya. Sürekli devirip duruyordum her şeyi falan.
Oyun oynayacağız değil mi?
Kız Portakal, rahat bırak anneni biraz ya.
Abla yapma öyle.
Bana bak Nefise. Bu Şerife'nin var ya gözü üstümüzde ha. Her an her şeyi çakabilir. O yüzden evden dışarı çıkmayalım.
Geldim. Villanın önündeyim.
Anne bir arkadaşım gelmişti. Ben birazcık onun yanına gidiyorum, tamam mı?
İyi, tamam kızım, tamam. Hadi gel kızım sen geçelim içeri.
Ya oğlum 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 dur ya. Oğlum ilk seferinde olur böyle vakalar. Oğlum hem para lazım demiyor muydun? Al sana para işte.
Yok Suat, bırak peşimi kardeşim, bırak. Ben bir daha köpek falan gezdirmem.
Ya of tamam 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 ya. Bir iş daha var. Ama sen ona da böyle mırın kırın edersen bizim Fransa planlarımız hepten hayal olur kardeşim, söyleyeyim. Sonra Suat'cığım niye anlatmadın deme.
Hayvanat bahçesinde aslan kafesi mi temizleyeceğiz kardeşim ha?
<laughs> Şakacı çocuk. Yok oğlum ya. Otomotiv sektörüne giriyoruz birader.
Neymiş detay söyle.
Hemen detay söyle. Yok daha dur. Haber bekliyorum. Ama var ya oğlum bir olursa yırttığımızın resmidir Emre.
İyi bakalım.